Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekiyoruz. Yanımda Poyraz var.
Evet arkadaşlar, kaç haftadan beri PUBG videosu çekemiyorum. Yani çekemiyoruz çünkü sınavlar vardı. O yüzden videolar aksadı. Ama artık yaz tatiline de giriyoruz. Her gün her zaman video çekmeye çalışacağız arkadaşlar sizin için, değil mi Ali?
Evet.
Lafı uzatmadan direkt biz başlayınca videoyu açarız. Evet arkadaşlar, Ali nereye atlayak?
Etkinliği atlayalım.
Arkadaşlar şimdi atlıyoruz. Arkadaşlar siz sınav oldunuz mu bu arada? Sınavlarınız inşallah iyi geçmiştir. Benim biraz zor geçti ama olsun. Teşekkür.
Sizi yarı yolda bırakmıyoruz.
Evet, Ali abimiz gönüllü bir konuşma yaptı. Bravo, bravo. Takipten çıktım. Bak Ali, ben merkeze göbeğe gideceğim. Sen de bana bir anda yardım edeceksin, okey?
Nasıl oldu? Oğlum ben de merkeze gittim.
Hayır oğlum, ben tam ortadayım.
Ben de arkandayım.
<laughs> Ya.
Havada vuruş gelir mi? Abi nasıl? Nerede oğlum? Abi kişi havada.
Ali. O zaman siz hepiniz
Eşref Tek.
Um fim de semana. De semana. De semana.
buraya müzik koyacağım.
Pode de pé coça, com minha.
İstediğin gibi konuşabilirsin.
Vê o erro de fogato, e pinto.
Adam uçağa gidiyormuş bu. Alalım. Koyalım. Bunu biz onu mu verelim? SLR yerine de AK'yi koyalım.
Düştüm. Ali yardım.
Nerede adam?
Ali çabuk gel, buradayım. Adam arkamda. Bak, önündeyim. Adam içeride.
Ne tarafta konu?
Abi konum veremedim. Ali adam burada.
Aldım onu.
Helal lan. İşte gerçek Sigma. Destek geliyorum.
Gel istiyorsun. Ben belki temizleyebilirim burayı.
Tamam, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben maalesef düşmüştüm. Geliyorum Ali'nin yanına. Geliyorum Ali. Bili bili Ali. Ali Bili.
Arkadaşlar istiyorsanız altınıza yorumlara işte ID'nizi yazabiliriz ve satabiliriz isteyenler için.
Hadi lan. Oo, Ali abimiz büyük konuştu. Ama ben VS istemem çünkü ben kötü oynuyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Helal.
O zaman siz hepiniz Aliştek. Ali abimiz.
Aha birisi indi.
Evet.
Aha arkadan sıkıyor.
Evet, aşağıdan sıkıyor arkadaşlar.
Burada var.
Aga ben atlıyorum.
Ben şunu şuraya.
Tak. Ben titan iğnesini alacağım.
Hı.
Çıkıyorum yukarı.
İnşallah rezon ölmem ya. Rezon ölmek çok kötü bir şey.
Arkadaşlar bizim Ali ile PUBG ceza videosu vardı. Bugün bayağı video geleceği için onu da bugün atacağız. Değil mi Ali? Bugün yandın koçum.
Evet arkadaşlar, ama ben iyi oynadığım için belki ceza çekmem diye düşünüyorum.
Ya bu ne alaka ya?
Niye oraya çıktın oğlum? Beni niye beklemedin?
Niye bekleyeyim?
Ama bir daha çıkılmıyor oraya.
Çıkılıyor.
Hiç ben çıkamıyorum ama.
Niye?
Oğlum kapandı artık.
Hayır oğlum. Şuraya arkadaşlar ben bunun bir taktiğini biliyorum.
Ya biliyorum ben de orada işe yapacaksın değil mi? Onu ben yapıyorum.
E yap o zaman.
Bende yok.
Ben ne yapayım? Zaten hiç loot yok burada. Ali ben indim.
Biraz bak.
Neredesin?
Biraz bak.
<laughs> O ses ne ya? Aa tren gidiyor, tren gidiyor, tren gidiyor, tren gidiyor. Tren gidiyor. Ali koş.
Boş ver treni.
Oğlum trene binek lan.
Gitti artık.
Hayır gitmedi, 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 gitmedi.
Adam gitti Poyraz. Poyraz ben.
Ana, aman, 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 aman.
Poyraz beni arkaladı.
Dur, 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 ben kaçmam lazım ama bana da sıktı.
Poyraz şurada. Ben vazgeç diyorum.
Deme, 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 deme.
Hayır oğlum, öldüm ben zaten.
Deme. Adam nerede?
Arkadaydı.
İşaret attın mı?
Hayır.
Arkada mıydı?
Atamazdım ki. Belki yardıma geleceğim.
Ben cam basayım.
Ama çok uzaktasın.
Evet. Arkadaşlar biz Ali ile buluşup hemen geliyoruz. Arkadaşlar bir şey oldu. Bug'a girdi tablet. Evet tamam şimdi düzeldi. Nerede adam? Adam nerede? Tamam. Haydi bakayım. Al bunu. Al bunu. O bunlar hiçbir şey yapmıyor kafama ya. Bot bunlar ya.
Ama altta canım var ya.
Ne oldu lan? İnsana dönüştüm ben.
Abo ölüyorum abbe hayran.
Ben
Ali öldü.
Ben direkt kaçıyorum işte seni kurtarmaya. Oraya gel, orada adamlar var.
Please all call me. Evet arkadaşlar, Ali beni kurtarana kadar bekleyelim. Bakalım nereye gidiyor. Ha tamam, yakın bir yere gidiyormuş. Arkadaşlar zaten yaz tatili geliyor. Bayağı video gelecek Ali ile birlikte. Yaz tatilinde nereye gideceksiniz yorumlara yazın. Abone olup like atmayı da unutmayın.
Haydi bir şey.
Hadi Ali koş. Koş Ali koş.
Çok da uzak.
Ali gidene kadar bekleyelim. Ali öldür Ali. Ali öldür. Oy. Oy Ali.
Ne?
Ne oldu?
Arkadan sıktı.
Ne? Arkadaşlar arkaladı adam.
Eksi 16 yedim ben.
Aga ya.
Nereden gördü ya?
Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşürüz. Zaten bugün bayağı video çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a